GÜL BAHÇESİ. Bana bir kez salavât getirene Allah 10 kez salavât getirir. Yani rahmet eyler. (Hadis-i şerif). HAYVANLAR ÂLEMİ.
Merhaba, ben penguen. Belgesellerde görmüşsündür belki. Paytak paytak yürüyen. Biliyor musun, bir zamanlar insan boyunda penguenler vardı. Ayrıca dünyanın en küçük pengueni bir ananas ağırlığındadır. Ayrıca penguenler kaymaya bayılır ve su altında da oldukça hızlıdır. Biz penguenler insanlardan korkmayız ve tamamımız Güney Yarımküre'de yaşarız. Gitmeden bir de soru sorayım sana. Penguenolojist olmak ister misin acaba? Belki duymadın fakat böyle bir meslek var hayatta.